Dünyanın en zengin ikinci insanı olsaydınız mutlu olur muydunuz? Zenginliğin mutluluk üzerindeki etkisi, kişinin kendini diğer insanlarla nasıl kıyasladığına da bağlıdır. Eğer zenginliği, diğerlerinin zenginliğine göre konumumuzu belirleyen bir ölçüt olarak görürsek, dünyanın en zengin ikinci insanı olmak bizi tatmin etmeyebilir. Çünkü hep daha fazlasını isteyebilir ve birinci olmaya çalışabiliriz. Bu durumda, zenginliğimiz bize stres ve rekabet etme arzusu getirir. Ancak eğer zenginliği, ihtiyaçlarımızı karşılamak ve hayallerimizi gerçekleştirmek için bir araç olarak görürsek, dünyanın en zengin ikinci insanı olmak bizi mutlu edebilir. Çünkü sahip olduğumuz kaynaklarla kendimizi ve çevremizi geliştirebilir ve hayatın tadını çıkarabiliriz. Bu durumda zenginliğimiz bize özgürlük ve fırsat sunabilir. Sonuç olarak, dünyanın en zengin ikinci insanı olmanın mutlulukla ilgisi, zenginliğe yüklediğimiz anlama bağlıdır. Zenginliği bir amaç değil, bir araç olarak görürsek, mutlu olma şansımız daha yüksek olur.